Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepimizin, milletimizin başı sağ olsun. Cenab-ı Erhamer Rahim'in çekmiş oldukları sıkıntıları kefaret-i zünüp, günahların temizlenmesi, tezyid-i derecat, makamlarının artması, şehadet, şehitlik mertebesi kazanmalarını nasip etsin bu musibet vesilesiyle. Amin. Arkadaşlar, şunu kesinlikle ve kesinlikle unutmamamız lazım. Ehli iman, ehli İslam tek hayat düşünemez. Normalde hiçbir insan düşünemez yani. Ehli gaflet ahireti düşünmeyerek yaşamaya çalışıyorlar. Ölümü düşünmeyerek, kafalarını uyutarak. Biz ehli imanın kesinlikle ve kesinlikle iki hayatı düşünerek hayata bakmamız lazım. Hadiselere bakmamız lazım. Yoksa bizim için de hiç iyi olmaz. Bunun için Allah'a iman ve ahirete iman meselesi müminin yani çok kuvvetli olması lazım. Çünkü dayanak noktası Allah'a iman, çıkış noktası ahirete imandır yani. Yoksa bizim de bunalımdan kurtulmamız, sıkıntıya düşmememiz hemen hemen imkansız diyebilirim. Hayatın meşakkatleri olsun, ölüm hadiseleri olsun. Yani ölümle ahiret hayatı aklımıza gelmemesi lazım. Ben bunu söylüyorum ama başta muhatap benim. Bu konuyu hazırlarken aklıma geldi işin açıkçası. Bu münasebetle ben kendi çapımda istifade etmeye çalıştığım Risale-i Nur Külliyatından Haşir Risalesini öldükten sonra dirilmeyi çok mükemmel bir şekilde ispat eden Haşir Risalesini özellikle tavsiye ediyorum. Böyle mevzuları elimizden geldiği kadar beraber canlı yayında beraber okuyabiliriz iman esaslarını arzu ederseniz. Arkadaşlar, gerek insan eli karışmış olsun, gerek insan haricindeki varlıklarla eliyle gelen musibetler olsun veya herhangi bir hadise olsun, bu hadiseleri yaratan, yani iyiyi de, kötüyü de, hayrı da, şerri de yaratan Allah'tır. Allah'ın müsaadesi olmasa, emir ve iradesi, havl ve kuvvet olmazsa hiçbir şey hiçbir şeye müdahale edemez. La şerike leh. Bunu kesinlikle bilmemiz lazım. İkinci olarak arkadaşlar, Cenab-ı Hakk'ın bütün icraatları şefkat esaslıdır. Hadisi kutsi'de de rahmetim gazabımı geçti der. Dolayısıyla yaptığı bütün işlerinde şefkati mukaddesesi var. Bu da ayrı bir konu. Bunu da kesinlikle unutmamak lazım. Yani bu başta ehli imanın ruhuna kazıması lazım. Her yaptığı icraatta muhakkak şefkati var. Ama tekrar hatırlatalım, ahiret inancı olmazsa bunun gözükmesi çok zor diyebiliriz. Üçüncü olarak da arkadaşlar, en büyük saadetler Büyük ve acı felaketlerin neticesidir. Musibetin, belanın büyüklüğü derecesinde mükafat da büyüktür. Yani bunu da kesinlikle unutmayalım. Bu Allah'ın kanunudur. Bir günah işliyorsun, Cenab-ı Hak bir günah yazıyor. Bir hayır istiyorsun, 10 katı veriyor. Allah'ın icraatı da bu şekilde yani. Bir menfi hadise gelirse arkasından büyük saadet gelir. Kesinlikle bu üç tane hakikati alemimize yerleştirelim. Böyle bir giriş yaptıktan sonra arkadaşlar, benim bu hadisede gördüğüm 10 tane güzel netice var. 10 tane hayırlı netice var. Birçok binlerce netice vardır da benim kasır, noksan, eksik nazarım, bakışım 10 tanesini gördü. Birincisi arkadaşlar, Cenab-ı Hak hakim-i mutlaktır. Nihayetsiz hikmet, gaye, maksat sahibidir. Onun için bir hadiseye, ister musibet olsun, ister güzel bir hadise olsun, sadece şu sebepten geldi demek, Cenab-ı Hakk'ın o hakim ismini noksan göstermektir. Bu hadiseye de sırf tokat dersek, sırf gazap dersek, Cenab-ı Hakk'ın noksan tanıtmış olur diye düşünüyorum. Her bir hadisede kimine rahmettir, kimine tokattır, kimine adalettir, kimine şefkattir. Yani bu fiillerin neticesinde ortaya çıkan kimine tezyid-i derecet makamının artmasına sebep olur. Kimine tokat olur hakikaten. Kimine makamının artmasına şehadetliğe gitmiş olur. Makamının artmasına vesile olur. Kimine de hiçbir alakası olmaz, tertemiz bu hadiseden sağlam kurtulmuştur. Bir ibret olur, bir öğüt olur. Allah'a daha yakınlaşmasına vesile olur. Bu hadisede sırf tokat mı? Tokat kesinlikle var. İkazat-ı ilahiye kesinlikle var. Ama sırf tokat değildir. Onu da bilelim. İkinci olarak arkadaşlar, bu hadise insanların maddi manevi ilerlemelerine, hadiselere birçok yönden bakmalarına, değişik yönlerden bakmalarına vesile oluyor. Birçok kabiliyetlerin gelişmesine sebep oluyor. Bu hadise münasebetiyle insani yardım kuruluşlarına gönüllü olarak gitmek, oradan sertifika almak fikri doğmaya başladı. Mesela abim o yerlere gitti, o deprem olduğu yerlere gitti. Dönüşündeki alemine oturduğu şey kesinlikle ilk yapacağım iş AFAD'dan sertifika alacağım. Beni ne şekilde istihdam ederlerse mühim değil. Gerekirse çorba dağıtayım ama şu insanlara yardım edeyim hissiyatı oluşmuş ki benim alemimde de ve etrafımda birkaç tane arkadaşım da gönüllü olarak hizmet edebilmek düşüncesi oluştu.
Bunun gibi birçok eksikliklerimizi gördük yani. Üçüncü olarak içimizdeki, millet içindeki kardeşliğimizin arttığını görüyoruz. Bu yani epey artmasına vesile oldu. Birbirimize ön yargılı bakmaktan epey kurtulduk. Bütün bütün kurtulmadık da ama epey kurtulduk görünüyor. Allah'a şükür. Bu menfi hadisenin arkasındaki yine güzel bir nokta. Dördüncü olarak depremlerde nasıl ki böyle yer altındaki madenler, sular falan çıkıyorsa bu depremde de müsbet, menfi insanların madenleri ortaya çıktı. Veya tam belli olmayan kişilerin mahiyeti ortaya çıktı. Epey gözüktü. Ha, elbette gözükmeyenler de var. Beşinci olarak ahir zamanda depremlerin çok olacağına dair Peygamber Efendimizin hadisi şerifleri var. Benim buradan anladığım sadece yani bu insanları hani korkutmak, endişeye sevk etmeyi değil de yer altındaki madenlerin tamamen ortaya çıkacağı. Çünkü depremler vesilesiyle de epey bu madenler çıkıyor. Bu münasebette yer altında belki hiçbir şey kalmayacak. Yani dünya maddeten de vazifesini bitirmiş olacak. Kıyamete yaklaştığımız için. Nasıl ki insan mahiyeti tamamen ortaya çıktıktan sonra vazifesi, hayatı bitiyorsa dünyadan da maddeten alınması gerekenler alınacak. Ondan sonra zaten maddeten de bitmiş olacak. Bu hadis-i şerifin binlerce manasından anladığım bir manayı söyledim. Altıncı olarak da hadis-i şeriflerde de geçtiği üzere ehli imanın giden malı sadaka, giden canı şehit oluyor. Bu noktasında da işte rahmet. Burada şöyle bir insanların aklına İslamiyet'i yaşamayan, görünüşü itibariyle de kılık kıyafeti itibariyle İslamiyet'e uymayan insanlar da vefat ediyor. Buna nasıl rahmet olur? Büyük günahları açıktan işleyip kalben pişmanlık duymuyorsa bu kişide iman yoktur dostlar. Buna göre değerlendirecek olursak epey kişide iman olduğunu görürüz. Dolayısıyla kılık kıyafeti, şekli şemali o kişinin imansız, dinsiz olduğunu pek göstermez. Bu münasebetle orada vefat eden insanların bu çekmiş olduğu sıkıntılar vasıtasıyla belki kefaret-i zünüb olabilir. Çünkü her bir depremzede aynı sıkıntıyı, yani vefat dahi etse, kimisi belki ruhu günahının azlığı derecesinde çok hafif kabzediliyor.
Bir kısmının ruhu da belki ağır kabzediliyor ama o çekmiş olduğu sıkıntı onun günahlarını temizliyor. O noktası da rahmet. Bunu da unutmayalım. Bir de bu insanlarımızın her ne kadar dinden uzak gibi gözükse de dinle alakadardır. Said Nursi Hazretleri'nin öyle bir cümlesi vardır. Bu memleket insanı diyor, her ne kadar fıtratının gereği olan İslamiyet'e boyun eğmiyor gibi gözükse de hakikatte din ile alakalıdır diyor. Buna delil istiyorsanız buna da en güzel örnek hedef göstermek gibi olmasın ama İslam düşmanlarına Eyyub el Ensari Hazretlerinin kabri şerifidir. Oraya bakın, görünüş itibariyle din diyanetle alakalı demeyeceğiniz birçok kişi gelir orada Allah'ın makbul veli bir kulu diye onun yüzü suyu hürmetine, onu vesile ederek dua eder. Nereden himmet isteyeceğini, nereden neyi vesile edeceğini bu millet insanı her ne kadar görüntü şekil itibariyle dinden uzak görünse de o ruhundaki o iman, İslamiyet Allah'ın izniyle vardır. Onun için o çekmiş olduğu inşallah sıkıntılar temizlenmesine vesile olmuştur. Onun böyle asıp kesmeye, öyle peşin hüküm vermeye lüzum görmüyorum. Hesaba çekecek Cenab-ı Hak. Benim anladığım manayla ben suizan edemem bu noktada yani. Bir de şunu söyleyelim. Bediüzzaman Hazretleri o 5 yıllık o Birinci Dünya Savaşı'nda çekmiş olduğu sıkıntıyı günahlarına kefaret olarak söyler. Kanıyla abdest aldığını söyler. Dolayısıyla hani belalar, musibetler belki yapmadığımız ibadetleri bir nevi kefareti olabilir. Yani parantez açalım. Burada ibadeti aksatalım demiyorum. Ama öyle bela musibetler olur ki bazı yapamadığımız ibadetlerin yerine geçebilir. Ben Allahu alem bis savab. Yedincisi, hadisenin büyüklüğü neticesinin de büyük olacağını gösterir. Mükafatının da büyük olacağını gösterir. Bu vesileyle benim gördüğüm kadarıyla ki siz de görüyorsunuzdur, benim çok bahsettiğim, yani okuduğum eserlerin neticesinde yani gördüğüm hakikat olarak din birliğinin hızlandırma, başlangıcı demiyorum. Başlangıcını İsa Aleyhisselam zaten yaptı, devam da ediyor. Bu hadise buna da kuvvet verdi. Ekranda da bazı görüntüleri paylaşayım. Mesela İspanya'dan ki hakiki halis Hristiyanlardır. İspanya halkı geldi. Bizim halkımızla kaynaştı. İşte bizi azılı düşman olarak gördüğümüz Yunan halkı geldi, yardım etti. Onun gibi kaç kişi yani. Alem İslam'ı zaten saymıyorum. Onların yardımlarını zaten saymıyorum.
Bu hadise ya Yunanlılar düşman, işte İspanyollar düşman. Orta Çağ'da Hristiyanlık vahşiymiş. Ama şimdi medeniyetin ilerlemesiyle, insaniyetin gelişmesiyle, büyük hadiseler vesilesiyle insan acizliğini anlıyor. Dolayısıyla birbirlerine yardımlaşma, birbirlerine tanıma fırsatı oluyor. Peki bu hadiseler neden var? Sebep olarak işte Avrupa ülkeleriyle niye uğraşıyor? Malum yani halkı uğraşmıyor, başındaki adamlar uğraşıyor. Onların içindeki satılık siyasetçiler uğraşıyorlar. Yiyici takımları, Batı emperyalistleri ne yapıyorlar? İnsanları rahatsız ediyorlar kendi menfaatleri uğruna. Ama bu hadiseler vasıtasıyla birbirimizi tanıdık, halkını tanıdık. Yani demek ki ha böyle insanlar varmış dedik. İnsanların kederiyle kederlenen, mahzun olan insanlar varmış. İnsaniyetini kaybetmemiş insanlar varmış. Buradan da ben acizane anladığım yine din birliğinin hızlanmasına vesile oldu diyorum. Sekizinci olarak yine bu musibet arkadaşlar bu millet üzerinde oynanan bir takım manevi oyunların bozulmasına da sebep oldu. Buna örnek Said Nursi Hazretlerinin bir olayı var. Zamanında deprem oluyor, kuraklık oluyor ve bir de bu hadiseyi anlatırken 1,5 metre kar yağıyor. Şiddetli bir soğukluk var. Hava normallerinin üstünde diyorlar ya. Böyle bir durumda bu hadise diyor masonların yeni bir taarruzunu akim bıraktı. Benim acizane fikrim de bu. Yine dinsizler bize bir alavere dalavere yapacaklardı. Maddeten manen onlar akim kaldı, neticesiz kaldı. Bu da çok mühim. Görmediğimiz gaybi şeyler oluyor dostlar. Böyle ehli hak kişiler, böyle veli zatlar da bunları anlatıyorlar. Yine samimi bir kardeşim anlattı. Trabzonlu uşaklar horon tepmek için para toplamışlar. Yani içki falan yok da kurtlarını dökecekler kendi çaplarında. Bunlar falan hazırlık yapmışlar, para falan toplamışlar. O gün deprem oluyor. Bunlar o plandan vazgeçiyorlar. Topladıkları parayı depremzedelere gönderiyorlar. O gün akşamı da Kur'an okutuyorlar. Elhamdülillah. Yani bunun gibi kaç tane şey vardır. Siz kendi muhitinizde kesinlikle bunu görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Böyle güzel hadiseleri. Elhamdülillah. 1000 yıldan beri Kur'an'ın bayraktarlığını yapmış. Şu aziz ecdadın torunları hadisenin nereden geldiğini biliyorlar. Allah'a şükür. Nasıl mukabele edeceklerini de biliyorlar. Elhamdülillah. Dokuzuncusu arkadaşlar bir eserinde geçiyor. Bu gibi felaketler bir bedel ödemek, kendileri yerine bir fedakarlık yapıp, paratonerlik yapıp milletin selametine feda oluyorlar. Bunda da kesinlikle Cenab-ı Hakk'ın orada da rahmeti, hikmeti, adaleti noktasıyla seçilmiş kişiler bedel ödüyorlar. Sıradan kişiler değil. Bunu örnek olarak şöyle bir hadise anlatıyor kendileri. Hapisteki bir hadiseden bahsediyor. Bu iki Ali ve Risale-i Nur'a tabi olmak isteyen asılan Mustafa umumumuzun bedeline, hepimizin bedeline ahirete gittiler ve selametimizin hesabına feda oldular diyor. Aynı bu kaide bu vefat edenler için de geçerli. Bu milletin üstüne daha büyük bir musibet, bela gelebilirdi. Cenab-ı Allah tabiri caizse bir nevi rahmetiyle ama hikmetiyle, adaletiyle bizim selametimiz uğruna, bu memleketin belki alemi İslam'ın selameti uğruna bir bedel ödemek oldu. Allah tekrar rahmetiyle muamele etsin diyorum. 10. olarak yine Said Nursi Hazretleri bir eserinde bu millet o Birinci Dünya Savaşı için diyor kanıyla abdest aldı, güzelce temizlendi diyor. Birinci Dünya Savaşı'nın mağlubiyeti diyor istikbalde, yani inşallah bu zamanlarda, bu yakın yıllarda alemi İslam'ın saadetiyle telafi edilecektir diyor. Bir 100 sene bedel ödememiz lazımmış demek ki. Aynı bunun gibi de biz de memleketimizin tamamına gelen bu musibetten kesinlikle ve kesinlikle onlar ecdadımız nasıl ki kanlarıyla abdest aldılar, temizlendiler. Biz de gözyaşları dökerek bir nevi inşallah gusül abdesti almış olduk. Manevi olarak temizlenmiş veya temizlenmeye çalışmış olduk. Ben kendi gördüğüm bu şekilde dostlar. Onun için tekrar söyleyeyim. Vallahi ağlayın. Allah'a isyan etmeden insanlığın gereği olarak ağlayın, yalvarın, yakarın, gözlerinizden yaşlar dökülsün. Eliniz semadan inmesin tabiri caizse. Allah'a isyan etmek değil, insaniyetin gereği olarak ağlamak. Medyada çok dolaşın demiyorum ama hakikaten hislenin, ağlayın. Bu bizim inşallah günahlarımıza kefaret olsun, temizlenmemize vesile olsun diyorum. Benim gördüklerim bu kadar. Şimdi arkadaşlar kelime-i şehadet getirerek elimizden geldiği kadar şirklerden, batıl itikatlardan kurtularak imanımı yenileyeceğim. Arzu ederseniz siz de buyurun derim. Peygamber Efendimiz buyuruyor ya, ceddidi imaniküm bi la ilahe illallah. İmanınızı la ilahe illallah ile yenileyiniz. Öyleyse arzu eden buyursun.
Bütün şirk ve batıl itikatlardan kurtulmak için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bütün duygu, hissiyat ve cihazatımıza tevhid hakikatının yerleşmesi için, tevhid inancının yerleşmesi için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. İmanımızı ve nikahımızı yenilemek için, tazelemek için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. İman ile ruhumuzu teslim etmek için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kabir suallerine kolaylıkla cevap verebilmek için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kabir azabından muhafaza olmak için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Kabirden tevhid ehli olarak kalkmak için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Haşir meydanına bu kelime-i münciye ile gitmek için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Mahşerin dehşetinden muhafaza için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Mahşerde Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam sancağı altında bulunabilmek için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Peygamber Efendimizin şefaatine nail olabilmek için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Rabbimize kolaylıkla hesap verebilmek için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Sırat köprüsünden en hızlı bir şekilde geçmek için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Cennete varabilmek için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Cennette cemalullah ile müşerref olabilmek için La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Amin. Depremde vefat eden bütün ehli iman ve ehli İslam'ın ruhları için, depremde çalışan tüm kardeşlerimizin Cenab-ı Hak rahmetiyle kolaylık vermesi için, yine orada çalışanların ahirete intikal etmiş ne kadar ehli iman, ehli İslam akrabayı taallukatları, ana babaları varsa onların da ruhları için, kendimizle beraber nesillerimizin de iki dünya saadeti için bu zamanın bütün maddi manevi fitnelerinden, bela musibetlerinden mahfuz kalmaları için, iki dünya saadetleri için, günahlarımızın affı mağfireti için, bu bela musibetin bütün günahlarımıza kefaret olması, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin şefaatlerine nail olabilmek için, Allah rızası için 3 İhlas, bir Fatiha.